Akif, bu üzümler senin bağdan.
Benim bağdan daha iki üç yıldır daha ecer bağcıyım ben Ahmet abi.
Öyle mi? Maşallah. Ben yalnız Bertiz'in en güzel üzümünü bunları seçtim.
Teşekkür ederim.
Çünkü benim yediğim üzüm birinci üzüm abi.
Evet.
Ben yiyorsa yemem.
Bir de Bertiz'de don vurdu, üzüm yok diyorlar.
Şimdi
Maşallah burada çok.
abi Bertiz'de kabarcığa ben var ya geldim miydi karnım doyuyor da gözüm doymuyor. Arkadaşlar lütfen benim kabarcıklarımı şey yapma. Verin. Şurada dursun. Elleme ya. Git şuralardan ye ya.
Deme ya.
Ya yok ya. Git ya. Benim kabarcıklarımı elleme arkadaş ya.
Senin kabarcığın benim kabarcığım.
Yok, Akif getirdi bunu bana özel olarak. Bu, bu arkadaşlar e, Bertiz'in üzüm
Hı. Onu yiyeyim ya.
Al bunu ye.
güzeli bunlar. Ha sen onu ye.
Ya bu.
Gerisini tamam. Teşekkür ederim Akif abi.
Afiyet olsun.
Yeter.
Ama bunlar niye birbirine ters ters bakıyor?
Ama biraz önce çay şekersiz geldi ya. Ben kabarcığıyla gırtlama yaptım.
Aa.
Aa.
Öyle güzeldi. Çok güzel.
Hele şekere ihtiyaç yok diyordum.
Yok.
Çok güzel.
Tamam sen ye.
Bunu kaptırın bak şerefe.
Gel kalır ya.
Bak şimdi sen ye.
Hı? Tamam yeter yeter.
Al ya.